Oyun Mafyası Türkiye'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Emrullah. Bugün sizlerle birlikte Nova 3 Freedom Edition'ın kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Umut da var.
Hı.
Umut da şu an kendi tabletiyle oynuyor. Başlayalım mı?
Hı hı.
O kendi tabletiyle, ben kendi tabletimle oynayacağım. Hadi başlayalım. Evet, köprü bölümüne gelmişiz.
Ben gelmemişim. Allah!
Sen gelmedin mi?
Allah, ben yanlış yapmışım.
Ne yapmışsın?
Fol olmuş.
Faul mu olmuş? Heh, evet başlıyoruz.
Sen başla.
Tamam, bekliyorum seni.
Allah, sen başla, ben gideceğim.
Tamam.
Sen başla, ben tekrar böyle gideceğim.
Bakalım bir etrafımızda nereye gideceğiz?
Allah, sen soruya gideceksin.
Robota bineceğiz değil mi Umut burada?
Hayır.
Evet, robota bineceğiz.
O tarafa gitme.
Yok. Doğru. Robota binmeyeceğiz. Çocuk biliyor, ben bilmiyorum ya.
Asansöre gideceksin.
Pardon. Evet.
Ya benim şeyim nerede?
5, 4.
Gidiyorum.
Ha.
Abi sen git, ben öbür adamları öldüreceğim.
Varan 1.
Varan 2.
Varan 2 de olmadı. Varan 2. Varan 3. Varan 4. Evet. Bunu da vurduk.
5.
Varan 5. Varan 6.
Varan 7.
Varan 7.
8.
Varan 8.
9.
Varan 10.
9.
Combo 10 yaptık Umut.
Evet. 10 yaptık. Oğlum kapalı.
Vurduğumuz ölüyor.
<clears throat> Abi sende yıldırım silah var mı? Bende var.
Yıldırım silah bende de var abi.
Köşede dur. Sende köşede var mı?
Bakayım. Var.
Hepsini almış.
Aha.
Yes.
Aldık.
Hepsini almış.
Aha. Almışız abi.
Heh, hepsini almışsın. Ben almışım. Sen Noah 3 al. Noah 3 hangisi?
Evet, kendi silahımı alayım.
Bu.
Belirtilen noktaya doğru ilerliyoruz. Adamlar bomba yağdırıyor ya.
Abi o kimin silahı biliyor musun?
Kimin abisi? Aha, silahım geldi. Silahım geldi.
Hangisi?
Of be, çok şükür. Ben bunları bomba manyağı yapacağım.
Bunlar,
Yavaşlattık.
bunlar Ahmet Osman'ın silahı.
Neyse, bu silah çok şey. Hedefsiz vuruyor. Yani kafana göre sallıyorsun, adamlar ölüyor.
Öylesi Ula ben ne yapmışım? Ula ben...
Abi nasıl olsa mermi sınırsız. Evet, belirlenen noktaya ilerliyoruz. Umut sen hala gelmedin mi köprüye abi?
Yok.
Bırakmıyor belirtilen noktaya. Ters yönde gidiyoruz. Heh, şimdi herhalde büyük bir ihtimal robota bineceğiz.
O bölümü bitirdiniz. Köşeye robota.
Heh, robota doğru gidiyoruz. Şimdi robota bineceğiz.
Abi saklanarak vur.
Saklanarak vurayım.
Şu taraf.
Umut'tan taktikler.
Oradan git. Şuraya dur. Geri gel. Geri gel.
Geri.
Git git oğlum. Geri git.
Oo, burada. Ben bunu robota binmeden de öldürürdüm ya.
Ben arabada öldürdüm.
Tarıyoruz şu anda. Ve öldüler. Geriye doğru gideceğiz. Heh, arabaya bineceğiz %99 ihtimal. Evet, arabaya bindik. İlerliyoruz. Evet, kaydedildi oyunumuz. Evet, bir roket, kapıyı açtık. Devam et abisi.
Evet. Burada bunu yapmamız lazım. Çünkü burayı geçemiyoruz. Hadi abi hadi. Bum. Niye vurulmadı ya? Uhu. Katliam. Bu oyunun <clears throat> sevdiğim diğer bir yanı ise kendisi otomatik olarak nişan alıyor.
Nişan mı?
Aha, nişan abisi.
O arabayı kim sürüyor biliyor musun?
Bu arabayı benim adamım sürüyor.
Aa, Ahmet Osman sürüyor.
Ahmet Osman. <laughs>
Da bizim şeye gelen bizim şeye köye.
Ha.
İşte o Ahmet Osman.
İleride robot bizi bekliyor. O bizi beklemeden biz onu vuralım diyeceğim de vuramıyorum. Vurdum, vurdum, vurdum. Evet, köprüye geldik. Umut, ben köprüye geldim, sen hala gelemedin mi?
Yok, ben Batman oynuyorum.
Batman oynuyor. Umut, Batman'in videosunu da çekelim mi?
Hı hı. Ulan Batman'in videosu yok ki. Ulan tam boyundan vurdu.
Arabanın hali pek iyi değil ama yanıyor.
Neden yandığını biliyorum. Motorun.
Hah, kaydettik.
Evet. Şu yer altından bir çıksaydık. Aslında bunlar çok kolay bölümler ya. Sadece belirli ufak tefek zor noktaları var. Orası da biraz insan çabalarsa belki bulabilir. Hızlı bir şekilde şuraya geçeyim. Bunların üstüne bomba yağdıralım mı?
Ne?
İşte ben bu silahı bu yüzden seviyorum ya. Hızlı bir şekilde şu kilidi açalım.
O kilit değil ki, açılan kilit.
Ey siz yukarıdakiler. Buranın kilidini açamıyoruz. Öldürmediğimiz adam var herhalde.
Şurada.
Nerede?
Şuradan gideceksin dümdüz.
Ha, bu merdivenlerin oradan mı? Buradan mı gideceğiz Umut? Gidelim.
Ya şurada bir de dön.
Gidemiyoruz buradan.
Şurada da.
Buradan mı?
Ya ben şuraya gel.
Ha, bak buradaymış. Aferin lan. Çocuk oyunu benden daha iyi biliyor. Şuraya bir bomba atsak. Geri çıkalım. Yes, okay, okay.
Şu tepede olmaları lazım.
Tepe mi?
Geberdiler. Size bir sürprizim var.
Güneş bölümüne
Hoş geldin 23 Nisan. Pardon, 30 Ağustos. Önümüz kış. Evet. Şimdi gidelim.
nereye?
Kilidi açacağız. Arkamızda adam var mı yoksa? Evet, arkamızda adam var. Nasıl anladım? Çünkü kilitte o yeşil yuvarlak daire şeklindeki şey yok.
Evet.
Ama nerede adam? Dur.
Yukarıda.
Yukarıda mı? Bakayım hemen abisi. Hani nerede? Ha, buradaymış. Lanet olası pislik.
Arkanda da var ya. Şurada döveceksin, bakacağız.
Oradaki değil. Nerede Umut? Ha, zaten bitti herhalde adamlar. Kilit açıldı. Evet, açıldı kilit.
Son kime oldu?
Merhaba. Nasıl gidiyor araba? Umut, araba nasıl gidiyor? Yürüyerek gidiyor.
Hı.
<laughs> 2, 1.
Hayır, tekerlekle gidiyor.
Aferin. Hızlı bir şekilde zıplamamız lazım. O ay lanet olsun. Ha. Merhabalar. Merhaba, tanışabilir miyiz? Hayır, sen bilirsin. Ya şunlara bak, yalandan. Başka var mı abisi?
Yok. Lava var.
Var ya, aha burada da. Bunlar ne peki?
Onlar Ağustos adamları.
Uzaylı. Ağustos adamları.
Onlar yani adam değil, insanlar. Kostüm.
Adam değiller. Bunlar adamlar mı lan? Bunlar adamlar mı gelmiş benim mekanımda bana artistlik taslıyorlar?
Onlar kostüm.
Ne kostüm oğlum? Uzaylı la bunlar.
Allah vallahi kostüm.
Tamam, sen kostüm diyorsan kostümdür.
Bak.
Evet, şimdi belirlenen hedefe doğru gidip şu kilitleri devre dışı bırakalım. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Birinci kilit devre dışı. 30 metre sonra ikinci kilit devre dışı. Ya siz hala ölmediniz mi abi ya? İkinci kilit de devre dışı. 20 metre sonra üçüncü kilit de devre dışı olacak. Sonra dördüncü kilit. 30 metre sonra dördüncü kilit. Onu devre dışı bırakıyoruz. Kapı açıldı. Asansöre binelim. Ha, beni bekliyorlarmış. Ben geldim. Merhaba. Bak o benim adam mı? Yeşil yanıyorsa benim adamım. Evet, o benim adamım.
Bakayım nerede? Hani? Adamın nerede? Yeşil nerede? Yeşil nerede?
Yeşil göstereyim mi sana?
Hı hı.
Lan şunu da vur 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 vur. Patlamadı.
Hani yeşil?
Şimdi dur. Bak ben bunları öldüreyim.
Ben hiç ona gelemedim.
Gelirsin abicim. Yardım ederim ben sana. Evet, hemen şu silahtan çıkıp belirlenen noktaya doğru ilerleyelim.
Benim adamım.
Hani nerede?
Oho. Köprü bölümünü burada bitiriyoruz arkadaşlar.
Bu ne be?
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümde Nova 3 Freedom Edition bölüm 4'te görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Umut bay bay de.
Bay bay. Hoşça kalın. Hayırlı sabahlar.